Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayız. Bugün sizlere bir aracımız var. Aracın içi su alıyor. Nereden alıyor onu size anlatacağım. Malum önümüz kış. Yani kış artık yavaş yavaş iyice geldi. O yüzden araçlarınızın su giderlerini kontrol ettirmeniz açısından bu çok önemliydi. Ve bununla alakalı da bir arızamız var. Bir aracımız geldi. Onu size paylaşmak istiyorum. Şimdi bir aracımızı gösterelim. Aracımız Renault Clio 1.4 benzinli. Şimdi aracın içi su alıyor. Şu fren gaz pedal tarafına şimdi bakıyorsunuz. Elimiz kuru gördüğünüz gibi. Sürüyoruz elimizi. Komple ıslak gördüğünüz gibi. Yani buradan su alıyor. Araç sahibi araç artık dedi çürüyecek dedi. Ve bize geldi. Şimdi nereden aldığını size göstereceğim. Gidiyoruz ön tarafına doğru. Şimdi bu aracın sağlı solu iki taraflı su giderleri var biliyorsunuz. Yani şu camlardan inen, tavandan inen sular buralara doluyor isterseniz bu ızgaraların altına. Biz bu ızgaraları da söktük. Gördüğünüz gibi ızgaralarını da söktük. Bu tarafına bakıyoruz. Bu tarafın gideri açık. Evet. Gördüğünüz gibi gideri açık. Sağ tarafın gideri açık. Şimdi sol tarafına bakıyoruz. Şöyle bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi burada herhalde balık yetişir. Komple su dolmuş. Yani bu su sonra iyice dolduktan sonra ne yapıyor? Şu kablo giderlerinden, şu kablo tesisat giderlerinden aracın içine giriyor. Şimdi o suyu beraber bir bak boşaltmaya çalışalım. Açıyoruz o gideri. Evet. Gördüğünüz gibi açıldı. Evet, herhangi bir su falan kalmadı. Hiç. Şuradaki gider komple kocaman, burada bir delik var, o tıkanmış. Bu çamurlar tıkıyor bunu. Ve aracın içi komple su doluyor ondan sonra. Kamerayı çevirelim. Demek istediğim şu. Aracı kışlık bakım dediğiniz zaman sadece yağ bakımı, filtre bakımı, lastik olarak düşünmeyin. Çünkü sonbaharlarda yaprak dökülüyor. Ağaçların altına bırakıyoruz araçlarımızı. Ondan dolayı da su giderlerimiz, ızgaraların altındaki su giderlerimiz tıkanıyor. Kışlık bakıma gittiği zaman ustanıza bunu da hatırlatmanızı öneririm. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.